Tekrardan <laughs> merhaba herkese. Ee, bu sefer kota ile ilgili bir sıkıntı oldu. O yüzden video e, kapandı. Tekrar devamını çekiyorum. Ama dediğim gibi yine böyle kısa kısa videolar çekmek aslında daha mantıklı. Sadece sözüm biraz yarım kaldı. Ee, nerede kalmıştık? Ee, heh, hemşirelerin ne kadar yardım ettiğinden, gece boyu butona basıp onları çağırdığınızda bile güler yüzlü olarak yanınıza gelip size yardımcı olmaya çalışmalarından bahsediyordum. Ee, sonrasında işte biz dört gün falan hastanede kaldık. Sezaryenlerde biraz daha fazla tutuyorlar. Ee, işte oradaki ha, buradan farklı olan şeylerden bahsediyordum. Onlardan biri de şu: bebek yanınızdan hiç ayrılmıyor eğer siz istemezseniz. Hani ben çok yoruldum, işte biraz dinleneyim diyorsanız hemşireler alıp bebeği farklı bir yere götürüp orada ilgilenebiliyorlar ama siz e, talep etmezseniz bebek hiç işte farklı bir yerde kalsın, işte bebek odasına gitsin falan öyle bir şey yok. Herkesin bebeği kendi yanında kalıyor. Dediğim gibi ilk postop yirmi dört saat e, böyle daha e, ayrıntılı ekipmanın olduğu bir odada kalıyorsunuz. Bir yoğun bakımımsı gibi bir yer. E, orada işte çocuk içinde her türlü ekipmanın olduğu bir yerde kalıyor. Sonrasında normal küçük böyle beşik gibi şeylere koyuyorlar bebekleri ve normal anne yanına veriyorlar. Bebeklerin bacağına böyle bir alarm takıyorlar. Dediğim gibi çocuk, e, Boston'daki çocuk hastanesiyle e, birlikte çalıştığı için hani çocuk servisleri ekstra daha böyle bir güvenlik önlemleri alınmış, hizmeti daha iyi, kalitesi daha iyi olan bir hastaneydi. Çocukların ayağına bir şey takıyorlar, alarm takıyorlar bacaklarına, ayak bileklerine. Ve bu hani çocukların kaçırılmasına, karışmasına, her türlü şeye engel olması için bunu yapıyorlar. Şimdi post-op dönemde çocuk, ya postnatal dönemde, yani doğumdan sonra çocuklarda kilo kaybı oluyor. Hani ödem çözülüyor, işte anne sütü hemen gelmiyor, mama verilmiyor, biraz kilo kaybediyor. Ve bu dönemde bizim iki kere başımıza bu geldi. Ee, çocuk biraz ayak bileği gevşediği için alarm çıkmış gibi algılandı ve ötmeye başladı. Şimdi bütün servis iniyor böyle alarmla falan. Biz anlamıyoruz niye alarm çalıyor ki falan diye düşünüyoruz. Sonra işte hemşireler koşu koşu odamıza geldi falan. İşte bebek nerede, ne oldu falan diye böyle işte ne oldu ki falan işte. Ya işte sizin bebeğinizin alarmı öttü, işte bir şey oldu sandık, bir sıkıntı olduğunu düşündük ve geldik diye. Ve bu iki defa oldu. Gerçekten çok e, dikkatliler. Yani bebeğin karışması, çalınması herhangi bir ihtimal söz konusu değil. Yani bu kadar önlem almışlar. Hatta anne ya da bebekten biri çocuğu alıp servis dışına çıkaramıyor tek başına. E, bu da yasak. E, yine güvenlik önlemi olarak. E, bir de oradaki hastanelerde şöyle bir şey var. Hani burada böyle bir valiz hazırlayıp gidiyorsunuz ya, işte çocuk beziydi, çocuğun işte ne bileyim e, lazım olacak ekipmanlarda alt silme beziydi, işte pijamasıydı, zıbınıydı, battaniyesiydi, o suydu, bu suydu, sizin geceliğinizdi, işte ne bileyim özel eşyalarınızdı, hani hijyenik e, ürünler olarak bahsediyorum. Bunların hiçbirini orada götürmenize gerek yok. Yani yine altını çiziyorum. Hani her hastanede farklıdır bilemiyorum ama benim hastanem, doğum yaptığım hastane böyleydi. Siz gidiyorsunuz ve birkaç hastane daha böyle olduğunu duydum o civarda.
Siz gidiyorsunuz, size işte ameliyata girmeden verdikleri gibi orada tek kullanımlık değil, kumaş bir önlük. Onun ameliyata gidiyorsunuz ve sonrasında da o önlükle devam edebiliyorsunuz. O zaten emzirmek için de kolay. Arkadaki ipini çözdüğünüz zaman hemen işte emzirebiliyorsunuz çocuğunuzu. Ve sezaryen olduğu için hani karın bölgenize bası yapmıyor. Daha rahat ediyorsunuz. Ben onunla yatıp kalktım birkaç gün. Hani pijama giymeye bile gerek duymadım. Bebek için de zıbın veriyorlar. İstediğiniz kadar, kirlendiği kadar. Orada zaten hani pijama falan çok giydirmiyorlar. Üstüne bir zıbın giydiriyorlar. Altında bezi kalıyor ve işte battaniye sarıp işte yarım kundak yapıyorlar. Hani kollarını işte sarıp bacakları serbest kalacak şekilde. Bacak gelişiminin bozulmaması amacıyla. Yani kalça ekleminin bozulmaması amacıyla daha doğrusu. İşte bu şekilde oluyor. Yani bebeğin altı genelde çıplak oluyor. Sadece bezi oluyor. Çorap giydiriyorsunuz. İşte onu da veriyorlar. Ee, işte bir bere takıyorlar. <laughs> Bereyi de veriyorlar. İşte battaniye veriyorlar. Ee, işte pamuklu bir bezden olan battaniyeden bahsediyorum. İşte bunu kundak yapabiliyorsunuz. Üstünü örtebiliyorsunuz. Altına serebiliyorsunuz. İşte bebek bezini hastane veriyor. Ee, işte alt silmek için ıslak mendil vermiyorlar genelde. Böyle çok yumuşacık böyle e, bir bezler var. Islak mendillerin kuru ve daha yumuşak olanını düşünün. Ee, onun gibi bir bez siz normal duru suya sokup onunla bebeğin altını siliyorsunuz. Ee, bu gerçekten çok güzel bir şeydi. Hatta çıkarken işte bize de verdiler, işte yanınızda bulunsun diye veriyorlarmış işte çıkan hastalara da. Ee, böyle bir uygulama var. Hani sizin sadece elinizi kolunuzu sallayarak hani bir de çocuğun hastaneden çıkarken e, giyeceklerini götürmeniz yeterli. Oradaki süreçte çünkü lazım olan her türlü şeyi e, size hastane temin ediyor. E, hastanenin bir de şöyle güzel özelliği vardı. Ondan da bahsedeyim. E, şöyle bir uygulaması varmış. İşte e, tam ayrıntısından yüzde yüz emin değilim ama işte ya, ameliyat olan ya da sadece doğum yapanlar için de özel olabilir. Emin değilim. İşte kocası refakatçi kalıyorsa onlara böyle bir jest yapıyor hastane ve bir yattığı süre boyunca bir seferlik akşam yemeğini şey yapıyor. Normal işte servisle getirmiyor da işte e, otelde odanıza çağırıyormuşsunuz gibi masayla getiriyorlar filan. İşte siz eşinizle baş başa e, güzel bir yemek yiyebiliyorsunuz ve işte size opsiyon sunuyorlar. İşte şunu mu isterseniz bunu mu istersiniz gibi. E, biz e, bir akşam hatta bir karışıklık olduğu yaptıkları için işte kusura bakmayın bizim hatamız deyip bir akşam daha <laughs> aynı şeyi bize yaptılar. Sağ olsunlar. Yani çok e, özel hissediyor insan kendini. Güzel bir uygulama. E, bunun dışında bazı hastanelerde ben gitmeden önce izlediğim videolarda yemek verilmediğini, herkesin yemeğini kendi götürdüğünü duymuştum. Ama bizim hastanede öyle değildi. Üç öğün yemek veriyorlardı. Bir de bunun haricinde e, serviste şey vardı. E, bir oda işte böyle aperatif yiyeceklerin olduğu, işte meyve sularının, çayın, kahvenin, suyun e, olduğu bir e, kafeterya gibi bir yer var ve bu ücretsiz. Hani acıktığınızda gidip oradan bir şeyler atıştırıp yiyebiliyorsunuz. E, ve hemşireler, hani bu da çok ilginçtir. Bundan da bahsetmek <laughs> istiyorum. E, mesela işte bizim ziyaretçilerimiz falan geliyordu. O eşimin iş yerinden arkadaşları geliyorlardı. E, ve hemşire mesela geliyor ve diyor ki işte hani sizin ihtiyacınız olduğu için hani işte herhangi bir şey ister misiniz? Size işte portakal suyu getireyim mi? Ya da herhangi bir şey getireyim mi? Su getireyim mi falan diyor. Yani hemşire söylüyor bunu, gerçekten çok ilginç. Biz de çok teşekkür ederiz falan diyorduk. Sonra giderken misafirlere siz bir şey ister misiniz diye soruyorlar. <laughs> Yani gerçekten e, çok çok farklı bir uygulama burayla arasındaki. E, böyle yani hastaneden çok memnun kaldık. Sonra işte dört beş gün orada kaldıktan sonra eve çıktık ama insan çok eve çıkmak <laughs> istemiyor gerçekten. Orada çünkü çok V I P hizmet alıyorsunuz. V I P hastane olmamasına rağmen V I P hizmet alıyorsunuz ve çok özel hissediyorsunuz. Her konuda çok yardımcı oluyorlar. Yeni anne olan biri olarak zaten hani yardıma her türlü ihtiyacınız var, muhtaçsınız. Ee, çok güzel bir hastane deneyimiydi. Doğum deneyimiydi benim için. Ben çok memnun kaldım. Yani bir sürü belirsizlik, bir sürü risk alarak gittik. Ee, endişelerimiz vardı ama e, yani en sonunda her şey çok mutlu bitti. E, bebeğim sağlıklıydı, her şeyden önemlisi. Bunun için e, binlerce kez şükrettim zaten. E, Hala da şükrediyorum. Çok şükür ki hani bebekle ilgili bir sıkıntı yoktu. Ee, işte takiplerinde de her gün çocuk doktoru geldi hastanede yattığımız dönemde. Takiplerini yaptılar ve e, pasaport işlemleri için, hani vatandaşlık işlemleri için bazı belgeler veriyorlar. Hastaneden çıkmadan bunu dolduruyorsunuz. Bunu da yine ayrı bir videoda bahsedeyim. E, çünkü konu çok karışıyor dediğim gibi. E, nerelere gitmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor onlar size kabaca söylüyorlar zaten ama ben bizim yaşadıklarımızı ayrı bir videoda anlatmak istiyorum yine. Ee, bunun dışında hmm, hastaneden çıkarken başka hani eklemek istediğim bir şey var mı, atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Ee, bir de çocuk randevusu almadan çok çıkmaya izin vermiyorlar. Hani e, siz çocuk randevusunu birkaç gün sonra alıyorsunuz. Size en yakın çocuk doktorundan ya da istediğiniz bir doktordan. Ee, çıkışınızı öyle yapıyorsunuz. Yani çocuğun doktora gideceğinden emin oluyorlar. Kontrollerinin yapılacağına emin oluyorlar. Ee, bu şekilde çıkışı yaptık. Sonrasında işte üç gün sonra zaten ilk çocuk doktoru kontrolümüze gittik. Ee, bunu da yine ayrıca bahsederim. İşte aşıları ne yaptık, nasıl yaptık, nasıl oldu, e, nasıl gitti süreç diye. Ee, ve işte doğum sonrası emzirme, sütün gelmesi, gelmemesi, e, sağma işlemleri nasıl yaptık, ne zaman başladık. Bunların hepsini ayrı, bir, e, ayrı ayrı videolarda sizinle paylaşacağım. Ee, şimdilik e, anlattıklarım umarım e, işinize yarar. Umarım gitmeyi düşünen ya da giden, e, gidecek olanlar varsa e, güzel, keyifli deneyimler yaşarlar bizim gibi. Ee, yine ev kiralama işleri nasıl yapılmalı? Bunların hepsinden ayrı ayrı videolarda bahsedeceğim. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.